Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz mercekler. Merceklerin içerisinde ilk başta ince kenarlı mercekten bahsedeceğiz. Bu merceğin özelliklerinden, merceğin oluşturduğu görüntünün özelliklerinden konuşacağız. Mikroskoptan gözlüğe, kameradan teleskoba kadar pek çok optik sistemde kullanılan mercekler genellikle camdan ya da saydam plastikten yapılan optik araçlardır. Işığın kırılması sonucunda ışık ışınlarını bir noktada toplayabilen ya da bir noktadan saçılıyormuş gibi dağıtan en az bir yüzü küresel, iki yüzey arasında kalan saydam ortamlara mercek denir. Mercekler yüzeylerinin şekline göre ince ve kalın kenarlı olmak üzere ikiye ayrılır. Saydam ortamın mercek olabilmesi için yüzeylerinden en az biri küresel olmalı, İki küresel yüzeyi bulunan saydam yüzeylerin mercek oluşturabilmesi için eğrilik merkezlerinin çakışık olmaması gerekir. Eğrilik yarıçapları R bir ve R iki olan küresel yüzeylerin geometrik merkezlerine merceklerin eğrilik merkezleri denir. Bakın buradan görüyorsunuz R bir ve R iki şeklinde. Aşağıdaki şekilde M bir ve M iki ile gösterilen noktalar küresel yüzeylerin merkezleridir. M bir ve M iki arkadaşlar merkezler. M bir ve M iki merkezlerinin birleştirilmesiyle elde edilen doğruya merceğin asal ekseni denir. Asal eksen. İlk tanıyacağımız mercek arkadaşlar ince kenarlı mercek. Saydam iki küresel yüzeyin ya da bir düzlem ile küresel bir yüzeyin kesişmesi sonucunda oluşan uç kısımları orta kısmına göre daha ince olan merceklere ince kenarlı mercek denir. Bakın bu bir ince kenarlı mercek. Bu da bir ince kenarlı mercek arkadaşlar. İnce kenarlı mercekler üzerine gelen bütün ışınları, bakın bu şekil üzerinde söylediklerimi takip edebilirsiniz. Üzerine gelen bütün ışınları her iki yüzeyden kırarak merceğin orta noktasından geçen eksene yaklaştıracak şekilde yönlendirir. Bu nedenle ince kenarlı merceklere yakınsak mercek de denir. Ee, örneklerde ve sorularda da göreceksiniz arkadaşlar. İnce kenarlı merceğin gösterim şekilleri bunlar. Bunları gördüğümüz zaman ince kenarlı mercek olduğunu anlamamız gerekiyor.
Merceğin tam ortasında ve asal ekseni üzerindeki noktaya optik merkez denir. Bakın burası arkadaşlar optik merkez, O harfiyle gösterilir. Tek renkli ışık ışınları kırılma indisi bulunduğu ortamın kırılma indisinden büyük ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel geldiğinde merceği geçtikten sonra asal eksen üzerindeki bir noktada toplanır. Bakın paralel geliyor asal eksene. Merceği geçiyor ve bir noktada toplanıyor. Bakın aynı şekilde paralel geliyor. Merceği geçiyor ve bir noktada toplanıyor. Bu noktaya ince kenarlı merceğin odak noktası denir. Siz bunu zaten biliyorsunuz. E, aynalarda da görmüştük. F neydi? Fokus. Odaktan geliyordu. Odak noktasının optik merkezi uzaklığına merceğin odak uzaklığı denir. Eminim yine anımsıyorsunuzdur. Bu odak uzaklığını küçük F harfiyle gösteriyorduk. Bir merceğin her iki tarafında birer tane olmak üzere iki tane odağı bulunur. Merceğin odak uzaklığı peki nelere bağlı? Bunlar da sözel sorularda karşınıza çıkabiliyor. Bir merceğin odak uzaklığı, merceğin yapıldığı maddenin kırılma cins indisine, ortamın kırıcılık indisine, merceğin kırılma yarıçapına ve ışığın rengine bağlıdır. Burayı tekrar edelim. Önemli çünkü arkadaşlar. Bir merceğin odak uzaklığı nelere bağlıdır dediğimizde merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisine, ortamın kırıcılık indisine, merceğin kırılma yarıçapına ve ışığın rengine bağlıdır. Diğer değişkenler sabit kalmak şartıyla merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisi arttıkça odak uzaklığı küçülür, ortamın kırılma indisi ve merceğin eğrilik yarıçapı arttıkça odak uzaklığı büyür. Çevrede görülen birçok cisim mercek gibi davranabilmektedir. Örneğin cisimlerin üzerinde bulunan su damlacıkları, şişelerin ve cam bardakların tabanları, yan bölümleri, içerisinde sıvı bulunan cam ya da pet şişe, birçok cisim arkadaşlar doğada mercek görevi görürler. Şimdi de merceklerin oluşturduğu görüntünün özelliklerine bakacağız. Bir merceğe gelen ışınlar kırılma kanunlarına göre kırılarak mercekten geçer. Merceklere gönderilen bazı ışınlar özel ışın olarak adlandırılır. Bu ışınlar bir merceğin önüne yerleştirilen cisimlerin görüntülerinin daha kolay çizilebilmesi için kullanılan ışınlardır. Özel ışınlarımız olacak. Aynalarda kullandığımız özel ışınlar burada da var arkadaşlar. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel merceğin iki F noktasından ve odak noktasından gelen ışınlar ile Optik merkeze gelen ışın özel ışın olarak tanımlanır. Şimdi bakın burada e, şekiller üzerinde incelersek ne oldu? Asal eksenimiz, odak noktalarımız, ince kenarlı merceğimizi görüyorsunuz. Merceğe asal eksene paralel olarak gönderilen ışın merceğin diğer tarafındaki odak noktasından geçecek şekilde kırılır. Ne diyoruz o zaman? Asal eksene paralel gelen merceğe geçtikten sonra odak noktasından geçer. Merceğe asal eksen üzerindeki iki F noktasından gönderilen ışın merceğin diğer tarafındaki iki F'ten geçecek şekilde kırılır. Merceğe odak noktasından gönderilen ışın asal eksene paralel olarak kırılır. Bakın bir ile üçü karşılaştıralım arkadaşlar. Asal eksene paraleldi, merceğe geçti, odaktan kırıldı. Burada da odaktan geldi, merceğe geçti, asal eksene paralel olarak kırıldı. Merceğe optik merkezden geçecek şekilde gönderilen ışın kırılmadan geçer. Yani optik merkezden ışın geliyorsa ne yapmayacak? Kırılmadan, doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam edecek. Şimdi de ince kenarlı merceklerde oluşan görüntüleri ve özelliklerini inceleyeceğiz. Cisim merceğe iki F noktasından daha uzaktayken, bakalım şimdi iki F noktası iki F'ten daha uzakta, yani kırmızı olan cisimden bahsediyoruz. Cismin görüntüsü merceğin diğer tarafında F ile iki F arasında ters, gerçek ve cisimden daha küçük oluşur. Cisim merceğin iki F noktasında ise, bakın burada iki F'i görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer taraftaki iki F noktasında ters, gerçek ve cisimle aynı boyda oluşur. Cisim F ile iki F arasındayken, şimdi bu hangisi? Yeşil olan F ile iki F arasında. Merceğin diğer tarafındaki iki F'ten daha uzakta, ters, gerçek ve cismin boyundan daha büyük oluşur. Cisim odak noktasındayken görüntüsü sonsuzdadır. Şimdi bunları tekrar edersek mesela kırmızıyı inceleyelim. Kırmızı nerede arkadaşlar? iki F'ten daha uzakta. Görüntüsü nerede oluştu? F ile iki F arasında ters, gerçek, cismin boyundan daha küçük. iki F'teki cismimiz diğer tarafta iki F'te ters, gerçek ve cisimle aynı boyda. F ile iki F arasındaki cismimiz diğer tarafta iki F'in dışında ters, gerçek, cismin boyundan daha büyük. Odaktaysa eğer cismimiz görüntüsü nerede oluşuyor dedik? Sonsuzda oluşuyor dedik.
Cisim F ile optik merkez arasındayken, cisim F ile optik merkez arasındayken, mesela şu turuncu olana bakalım. Görüntüsü cismin arkasında, bakın bu sefer düz, sanal, cismin boyundan daha büyük oluştu. İnce kenarlı merceklerin bu özelliği büyüteçler yapımında kullanılmıştır. Cisim odak noktasından optik merkeze yaklaştıkça, bakın kırmızı, turuncuya göre optik merkeze daha yakın. Sanal görüntü de merceğe yaklaşır. Görüntünün boyu küçülür ve sanal görüntünün boyu daima cismin boyundan büyüktür arkadaşlar. Şimdi bir örnekle bu öğrendiklerimizi pekiştirirsek, merceğin odak noktası F'tir. Asal eksen üzerinde bulunan A, B ve C cisimlerinin boyları birbirine eşittir. Buna göre cisimlerin görüntülerinin boyları H A, H B ve H C arasındaki ilişki nedir? Şimdi ben referans olarak iki F'tekini alsam, iki F'teki ne olacaktı? Diğer tarafta iki F'te ters, gerçek, kendi boyuna eşit. Yani bunun boyu H ise görüntüsünün boyu da H olacak. iki F'in dışındaki F ile iki F arasında oluşuyordu yine. Ters, gerçek, kendi boyundan küçük. F ile iki F yani mavi olan F ile iki F arasındaki ne olacak? iki F'in dışında kendinden büyük olacak. O zaman tekrar edersek bakın arkadaşlar burada çözüme. Şimdi B yani iki F'teki yine iki F'te kendi boyuna eşit. iki F'in dışındaki yani C F ile iki F arasında kendi boyundan küçük. F ile iki F arasındaki yani A iki F'in dışında kendi boyundan büyük. Bu durumda görüntülerin boyları arasındaki ilişki H A, H B yani büyüklük sıralaması olarak H A, H B, H C şeklinde olacak. Bir diğer örnek, ince kenarlı bir merceğin önüne konulmuş K, L, M, N ve P cisimlerinden hangilerinin mercekte oluşan görüntülerinin boyu kendi boyundan büyüktür? Şimdi yine iki F'ten başlayalım. iki F'teki cismin görüntüsü diğer tarafta iki F'te de ters, gerçek, kendi boyuna eşit. Yani L'yi eledik. Çünkü bizden boyu kendi boyundan büyük olsun istiyor. iki F'in dışındaki K'ye bakarsak bunun görüntüsü F ile iki F arasında olacak. Kendi boyundan küçük. Yani K'yi de eledik. F ile iki F'e bakarsam F ile iki F arasındaki M diğer tarafta iki F'in dışında oluşacak ve kendi boyundan büyük olacak. O zaman M'yi aldım. <clears throat> Pardon.
F noktasındaki, yani odak noktasındaki N cisminin görüntüsü nerede oluşuyordu? Sonsuzda. Onu da eledim. Kim kaldı? Optik merkezle odak noktası arasındaki P cismi. O da aynı tarafta, yani kendi arkasında düz sanal ve kendinden daha büyük oluşacaktı. Yani o zaman P'yi de aldı. Şimdi burada tekrar edersek cisim F ile iki F noktaları arasındayken görüntüsü merceğin diğer tarafındaki iki F'ten daha uzakta, ters, gerçek ve cismin boyundan büyük. Bu kim? M arkadaşlar. Cisim F ile optik merkez arasındayken görüntüsü cismin arkasında, düz, sanal ve cismin boyundan daha büyük oluşur. Bu da kim? P arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oldu? M ve P oldu. Bir diğer örneğimize bakalım. Şekildeki ince kenarlı mercek önünde bulunan K, L, M, N cisimlerinin görüntüleri ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sadece L cisminin sanal görüntüsü oluşur. Doğru. Neden? Şimdi L cisminin konumuna bakarsanız odak noktasıyla optik merkez arasında. Ne dedik biz özellikleri anlatırken? Odakla optik merkez arasındaki cismin görüntüsü kendisinin arkasında düz, sanal, kendinden büyük oluşur. O zaman bir doğru. İki, N cisminin görüntüsünün boyu kendi boyundan büyüktür. Şimdi N cismi nerede? iki F'in dışında. iki F'in dışındaki cismin görüntüsü diğer tarafta F ile iki F arasında ters, gerçek, kendi boyundan küçüktür. O zaman iki yanlış oldu. M'nin görüntüsü K ile aynı yöndedir. Bakalım M nerede? F ile iki F arasında. Görüntüsü diğer tarafta iki F'in dışında kendine göre ters olacak. Şimdi kendine göre ters olursa o zaman bu sefer yukarı doğru olacak. Yani K ile aynı yönlü olmuş olacak. O zaman bu da ne oldu? Doğru olmuş oldu arkadaşlar. Boşluk doldurma. Asal eksene paralel gelen ışınların mercekten kırıldıktan sonra toplandığı yere merceğin neyi denir? Bir merceğin odak büyüklüğü yapıldığı neye bağlıdır? Evet, bir düşünmeniz için çok kısa bir süre bekleyelim. Asal eksene paralel gelen ışınların mercekten kırıldıktan sonra toplandığı yere merceğin neyi denir? Bir merceğin odak büyüklüğü yapıldığı neye bağlıdır? Evet, eminim hepiniz doğru cevap verdiniz. Merceğin odak noktası ve merceğin odak büyüklüğü de yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır.
Bir diğer örneğimiz, çevreye atılan cam kırıklarının ve içerisinde su bulunan pet şişelerin yangına sebep olmaları, bu cisimlerin hangi mercek çeşidi gibi davranmalarından kaynaklanır. Konunun başında ifade ederken doğada dedik birçok mercek çeşidi görebilirsiniz. Bunlardan işte bir tanesi de arkadaşlar cam kırıkları ve içerisinde su bulunan pet şişeler. Bu ince kenarlı mercek gibi davranıyorlar. Şimdi biliyorsunuz bir sürü orman yangını oluyor. Burada yapılan araştırmalarda orman yangınlarını işte yüzdelik dilimlere ayırmışlar. İşte mangaldan sonra bırakılan e, kor haldeki ateşler veya izmaritler gibi gibi birçok neden var. Yüzde kırk sekiz oranında bir de büyük bir pay var, bilinmeyen nedenler. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalara göre bakmışlar ki içinde su bulunan cam ya da pet şişelerde e, orman yangınlarına neden olabiliyor. Nasıl oluyor bu? İşte içinde su bulunan cam ya da pet şişelerin güneş ile uygun açıda mercek görevi görerek doğada tutuşması kolay maddeleri tutuşturdukları belirlenmiş. Şimdi burada yetkililer uyarıyor. Diyorlar ki işte pikniğe gittiniz, koşuya gittiniz, ormanda, yeşillik alanlarda oturdunuz. İşte genelde pikniğe giden insanlar biliyorsunuz pet şişeleri tercih ediyor. Burada yapmanız gereken bir, kesinlikle zaten doğaya saygı, çöplerinizi toplamanız gerekiyor. İki, cam şişeleri ya da pet şişeleri atacağınız zaman içerisinde su kalmamasına özen göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ki ormanlar biliyorsunuz hepimiz için çok çok önemlidir. Buna da dikkat çekmek istedim. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.